Taksici esnaflarımızdan genç, dinamik, çalışkan, üniversite mezunu bir arkadaşımız Hasan Canbaz arabasında bir kayıp olduğunu söyledi. Bunun para olduğunu, cüzdanını bir müşterinin düşürdüğünü söyledi. Ve biz bu tür çalışmalarında, bu tür yaptığı nazik hizmetlerinden dolayı kendisini ödüllendirmeyi düşündük. Tabii ki bu yaşta bu kadar anlayışlı, bu kadar dürüst davranan, dürüst işini yapan esnafımıza her zaman biz ödüllendirmeyi de bir kendimize şiar edindik. Dolayısıyla bu arkadaşımız gayet güzel bir hizmet yapmıştır ve parasını kaybeden müşterinin şeysini bulmuş, adresini vesairesini bulmuş, polise teslim etmiş parasını. Polis de o kişiyi bularak paralarını teslim etmiştir. Biz bu örnek davranışından dolayı Hasan kardeşimi ödüllendirmek istedik. Küçük bir hatıra ama bunun önemi elbette ki büyüktür hatıraların. Dolayısıyla kendisini ben tebrik ediyorum. Ailesini tebrik ediyorum. Böyle bir esnaf çocuk yetiştirdiği için ailesini tebrik ediyorum. İnşallah bunun devamı olur. Kendisi de başarılı bir ya iş adamı veya resmi yerlerde bile çalışsa başarılı olmasını temenni ediyorum. İnşallah hayırlı uğurlu olur, başarılı olur. Ben kendisini tebrik ediyorum huzurunuzda.
Ben teşekkür ediyorum.
Söyleyeceğim bu kadar. Başka söyleyecek bir şey de yok herhalde.
Ben Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Böyle ödülü beni layık gördüğü için.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Kendisini minnetle, <laughs> şükranla teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Size layık değil ama bir hatıra.
Hasan Bey, olayı anlatır mısınız, nasıl oldu?
Olay ben müşteri almak üzere taksiye müşteri aldım. Kendisini eve götürdüm. Ertesi günde arabamı kontrol ederken arabamın arka tarafında da cüzdan gördüm. Sonra içine baktım, belli bir miktar para var. Yabancı para var. Döviz de vardı belli miktar. Neyse ondan sonra polis aradım. Polis aradıktan sonra polis geldi. Teslim ettim. O şekilde gerçekleşti. Ben insanlık vazifemi yaptım. Yani <laughs> çok teşekkür ediyorum sizlere de. Sağ olun.
Ailesi burada.
Bir polis memuruyum.
Buyurun. Önce sizi tanıyalım. Emekli polis memuru.
İşte burada 15-20 yıldır Burdur'da çalışıyoruz. İşte esnaflık yapıyoruz, aynı zamanda taksicilik yapıyoruz. Durum işte hayatımız burada idame ettiriyoruz.
Evet. Oğlunuz güzel bir davranışta bulunmuş. Yani bu konu üzerinde duygu düşüncenizi alalım.
Ben valla sevindim. Yani böyle Allah razı olsun ondan. Onu tebrik ediyorum. Böyle davranıştan dolayı bir evlat yetiştirmenin de onurunu insan yaşıyor haliyle. Onun bu kıymetli ve düzgün, ahlaklı, edepli ve namuslu bir davranışına ben de sizin kadar teşekkür ediyorum ona. Tebrik ediyorum.
Sağ olun efendim. Sağ olun.